Gel Aditi, gel. Bu çukur var ya, senin mezarın olacak. Sen buraya gelip ayağın buraya sıkışınca eğlenceli olacak. Ama sonra gerçekten çok canın yanacak. Düğün sonrası töreni buradan başlıyor değil mi? Peki seni kim kurtaracak? Dhruv gelene kadar ayağının işi bitmiş olacak. Harika. Kardeşlerden biri kekemeydi. Şimdi diğeri topalın teki olacak. <laughs> Çok eğlenceli olacak.
Aditi?
Bay Dhruv,
Evet.
sen gelmişsin.
Ne sanmıştın ki? Seni yalnız mı bırakacaktım? Bak, törende birlikte değildik ama sen evden çıkar çıkmaz seni takip etmeye başladım.
Hiç farkında değildim. Neyse. Teşekkür ederim Bay Dhruv.
Bay Dhruv değil. Dhruv'um. Teşekkürler de değil, seni seviyorum olacak.
Ben seni seviyorum Dhruv. Ah! Dhruv, Tanrım bu nasıl oldu?
Ya!
Dhruv, lütfen ayağını çıkarmaya çalış hadi.
Aditi oradan çıkmıyor. Bir şeye sıkıştı.
Bir saniye.
Aditi olmuyor sanırım. Biri buraya çimento dökmüş.
Ben deneyeceğim. Bir saniye bırak bana.
Aditi dikkat et. Ya!
Ah!
Hepsi benim yüzümden oldu. Ben çok üzgünüm.
Bu senin suçun değil ki. Hatta sen beni kurtardın. Sorun yok. İyi de bu nasıl oldu? Yani bu çimento hala ıslak duruyor. Demek ki bunu buraya biri dökmüş. Aditi, sanırım orada biri var.